Merhaba arkadaşlar, Mutfak Şahane kanalıma hoş geldiniz. Bugün size hazır yufkadan güzel bir börek tarifim var. İlk olarak patateslerimi haşladım arkadaşlar. İçerisine kavurmuş olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Soğan sevmiyorsanız kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Baharatlarımı da ilave ediyorum arkadaşlar. Birer çay kaşığı olacak şekilde kırmızı toz biberim, karabiberim, pul biberim ve tuzumu ilave ediyorum ve güzelce karıştırıyorum. İç harcımız hazır arkadaşlar. Şimdi yufkalarımıza süreceğimiz sosumuzu hazırlayalım. Sosumuz için 1 su bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı unum ve 1 yemek kaşığı buğday nişastam var. 1 yemek kaşığı üzüm sirkemi de ilave edip güzelce çırpıyorum. Yufkamı serdim arkadaşlar. Şimdi üzerine yapmış olduğum sosumu gezdiriyorum. Toplamda 5 adet yufka kullanacağız arkadaşlar. Sosumuzu ona göre ayarlayalım. Bir fırça yardımıyla her yerini eşit şekilde sürüyorum. Yufkamı şu şekilde 4'e katlıyorum arkadaşlar. Ve 4 eşit parçaya kesiyorum. İç harcımı yerleştiriyorum arkadaşlar. Şu şekilde 4'e katlıyorum.
Aynı şekilde diğer yufkalarımı da yapıyorum. Böreklerim hazır arkadaşlar. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüyorum. Böreklerimizi 200 derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyoruz. Böreğimiz pişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok da güzel görünüyor. Afiyet olsun. Kanalıma destek için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.